Premium Bond ile ilgili bir şey konuşalım. Şimdi Premium Bond'da artık her ay iki kişi 1 milyon kazanıyor. Hatta şu anda mesela bayağı yaygara kopardılar. Güzel bir planlama bence. 100 poundluk premium bondu olan bir arkadaş 1 milyon kazanmış. O şapkayı çıkarmıştır, şampanyayı patlatıyordur şu anda. Helal olsun, şanslıymış. Şimdi premium bond'un şöyle bir şey var. Parayı yatırdınız. Ne kadarınız var bilmiyorum. Hani onun da bir limiti var zaten her hesap için. Galiba 30 bin mi 40 bin mi öyle bir şey en fazla yatırabildiğiniz öyle bir rakam var en fazla. <clears throat> Belli oranda bir para kazanma şansınız var orada yatırdığınız paraya göre. Ama hiç kazanamayabilirsiniz de para. Yani bir nevi lottery. Mesela 10 yıl önce 10 bin pound yatırdıysanız ve o arada hiçbir para kazanmadıysanız ki ihtimal biraz düşük ama ihtimal. Bugün 10 bin pound'ınız hala var. Yani faiz almış olmuyorsunuz. Ama şansınız varsa, Allah'ın lütfunu üstünüzdeyse 50 lira, 100 lira, 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira, 5000 lira, 10 bin lira, 100 bin lira, yarım milyon, 1 milyon kazanma şansınız var. Ve bu çekiliş her ay yapılıyor. Bu size ne kadar para kazandırır bilmiyorum. Yani sizin anlayışınıza bağlı bazı şeyler. Eğer şanslı görüyorsanız kendinizi mümkündür. Ama şanslı olmayabilirsiniz de. Onun bir size bir faydası var mı? Para kazanırsanız yani bilet şans size gülerse evet. Gülmezse hayır. Premium Bond'da o yüzden dikkat etmeniz lazım. Bir yerde evet her ay en az iki kişi 1 milyon lira kazanıyor. Her şekilde her ay yüzlerce binlerce kişi 50 pound, 100 pound, 200 pound, 300 pound tam rakamlarını bilmiyorum. Para kazanıyor. Bunlardan biri olma şansınız da var. Ama bir dezavantajı var. Paranız 10 bin liraysa 10 bin lira orada para kazanıncaya kadar. Onun dışında bir şansınız yok. Yani iyi bir yatırım mı? 1 milyon kazanırsanız evet. Kazanamazsınız. Bilmiyorum. Yani ama Premium Bond'da öyle bir hile var. Yani ama faize yatırmak istemiyor. Bankaya yatırmak istemiyor. Ama bazı arkadaşlar var. Bu bir kumar da değil. Çünkü diyelim ki 10 yıl sonra yatırdığınız parayı aynı şekilde geri alabiliyorsunuz. Yani 10 bin lira yatırdınız ya da 1000 lira yatırdınız, aynı aldınız. Kazandığınız para varsa o kazandığınız parayı da alabiliyorsunuz. Bir nevi kar payı da görebilirsiniz onu ya da lottery, artık ne görüyorsunuz? Kumar mı görüyorsunuz? Başka bir şey mi görüyorsunuz bilmiyorum. Kumar görüyorsanız tabii buna yanaşmayan arkadaşlar olabilir. Hangisi mantıklı sizce? Yani paranızı bankaya yatırmak mı? Kripto almak mı? Altın almak mı? Bond'da şansınızı denemek mi?
Bond çok karlı bir şey değil. Ama ben paramı riske atmak istemiyorum. Ve şansıma güveniyorum diyorsanız bond iyidir. Haberiniz olsun. İyi bakın kendinize.